Herkese merhabalar. Ee, bahçemize damlama sulama sistemi daha önce kurmuştuk. Ancak faaliyette değildi. Çünkü elektriğimiz yoktu. Bununla beraber e, yine akıllı bir sistemle damlama sulamayı yapıyoruz. Şu anda bizim bahçede sıralarımız biraz uzun. E, suyun debisi yetmez diye düşündük. Bir de bunun yanında e, enerji olayı var. Bundan dolayı bahçeyi üçe böldük. üç tane e, akıllı vanayla. Bizim burada toplamda otuz üç tane sıramız var. E, on bir, on bir, on bir diye böldük bunları. E, burada bir akıllı saatle ilk on bir sırayı istediğimiz güne, ikinci on bir sırayı istediğimiz güne veya saate, yine üçüncü on bir sırayı da diğer vanayla istediğimiz gün ve saate ayarlıyoruz. Bir de bu sistemin bir güzelliği, yani başında durmanıza da gerek kalmıyor. Yani ben diyorum ki mesela bir gün arayla birer buçuk saat e, damlamaları aç. Ondan sonra işin bitince kapat. Böyle bir sistem. Şöyle size onu göstereceğim. Bir geçelim. Biz damlamaların başına şöyle vanalarımızı koyduk. Ee, en uç taraflarında yine vanaları var. Bakın şöyle üç tane, üçe böldük sistemi şu şekilde. Ee, buraya gübre tankını da monte ettik. Şimdi damlamadan sıvı gübreyi gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi şu sistem. Daha ne diyor? kırk altı dakikası var diyor. Tabii şu an deneme amaçlı bunu yaptık. Normalde gündüz sulama yapmıyoruz. Bunu geceye kuracağız biz bu saati. Bunun yanında bir hidroforumuz var. Ee, yüz litre dikey gübre tankımız var. Şu su girişi, şöyle göstereyim. Bu da gübrenin çıkışı. Zaten borularımız şeffaf. Yani burada rengi suya döndüğü zaman gübrenin bittiğini anlayacağız. Tankın içindeki. Ee, şimdi tam kapasite devam ediyor. Ancak biz çıkış vanasını kısık açıyoruz. Neden dolayı? Ee, içindeki gübre bir anda bitmesin diye. Yavaş yavaş e, damlaya damlaya çıksın diye. Akıllı vanalar da bunlar. Bu üçü akıllı vanalar. Bunları açıp kapatmaya yarayan e, sigorta kutusu bu. E, motorumuz burada.
Aynı zamanda bu internet, şurada göstereyim, evet şu yanan uygulamayı indirip uygulama üzerinden de istediğiniz yerden internetiniz varsa e, çalıştırabiliyorsunuz. Abi de bunun yanında şey var. E, hemen göstereyim. Nerede? Evet şurada. Şurada da bir yağmur sensörümüz var. Yağmurlu havalarda otomatik olarak e, sistem kendini kapatıyor. İçinde bir mantar var o sensörün. Mantar şişince sistem zaten kendini otomatik olarak kapatıyor. O da yine aynı şekilde bu boru or, şeyden e, kabloyla e, panoya bağladık onu da. Sistem bu şekilde. Bizim için büyük rahatlık. Yapmak isteyenlere tavsiye ederim. Biz burada Egemen diye bir firma yaptırdık. Bulunduğumuz il Düzce. Egemen Tesisat'a. Bir de bunun yanında tabii bizim elektriğimiz de yoktu. Elektrik içinde üç K V'lık bir sistem kurduk. Bu da bize fazlasıyla yetiyor. Yani günde ortalama e, dört saat bizim e, şeyimizi karşılıyor, sulama ihtiyacımızı. Zaten biz her gün dört saat sulama yapmayacağımız için fazlası da artacak zaten. Yani iki günde, üç günde bir yazın sulama olacak. Şöyle iki tane beş yüz elli half cut e, güneş panelimiz var. beş yüz ellilik. Bir de bunun yanında üç K V'lık bir invertörümüz var. Akıllı invertör. Ya şu anda zaten e, akımı daha çok güneşten alıyor. Yani akülerden fazla kullanmıyor. Güneşten yetmediğini akülerden çekiyor. Şöyle Abax marka, şöyle göstereyim. Burada anlık tüketim. Evet. Bunun yanında altına da yine sigortasını koyduk. Hani ne olur ne olmaz diye toprak hakkını çektik. İki tane de Jel Power'dan akü aldık. Her biri iki yüz amper, on iki volt. Toplamda dört yüz amper, yirmi dört voltluk da gücümüz var burada. Bizim burada sulama sistemi, kendi elektriğimiz, yani hepsini karşılayacak şekilde bir sistem var. Yani sormak istediğiniz bir şey olursa da mesajlardan yardımcı olurum.